Arkadaşlar üretim ve imalat aslında birbirine yakın iki koldur ama genelde birçok firmada üretimle imalat birlikte kullanılır. Ama biz bunların genel anlamda manasının ne olduğunu bu bölümde irdeleyelim istiyorum. Şimdi üretim arkadaşlar insan ihtiyaçlarını karşılayan, bakın dikkat edin, insan ihtiyaçlarını karşılayan mal ve hizmetlerin meydana getirilmesidir. TEKNİK anlamda ise arkadaşlar fiziksel bir varlık üzerinde onun değerini arttıracak bir değişikliğin yapılmasıdır. Ekonomistlere göre üretimde fayda yaratmaktır. Üretim yönetiminin ana amacı bir faktör için en uygun değerlerin bulunmasına yönelmiştir arkadaşlar. Şimdi bu üretimi kısaca bu şekilde tanımlıyoruz. Bir de imalatı tanımlayalım ve ne demek olduğunu anlamaya çalışalım. Arkadaşlar imalat bir ham maddeyi veya yarı mamulü işleyerek bir sanayi ürünü, bir mal üretme işlemlerinin bütününe denir. Yani aslında çok benziyor dikkat ederseniz üretimle imalat ama teknik olarak, bilimsel olarak adlarında biraz farklılık var. Tabii ki bunların arasındaki farkı da birazdan daha çok irdelemeye çalışacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden ikisinin arasındaki farkı da inceleyip sonra yorumlarımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar imalatla üretim kelimelerinin yani tanımlarının sektördeki farkı nedir? Üretim insan ihtiyaçlarını karşılamak için mal ve hizmetlerin miktarını ya da faydalarını arttırmaya yönelik çabalar olarak tanımlanabilir. Bu sebeple üretim imalat kavramından ayrılır. Zira imalat üretimden farklı olarak sadece bir malın sayısını ya da faydasını arttırma çabasıdır. Yani aslında çok spesifik, çok ince bir çizgi var arasında. Ha diyeceksiniz ki ya bu bu kadar <laughs> önemli mi? Yani sonuçta yapılan iş üretim ve imalat. Yani ikisi de bir ürünü ortaya çıkartıyor. Yani birisi değer yaratıyor, birisi sayısını arttırıyor. Ama sonuçta bir işletmeye siz gittiğiniz zaman üretim mühendisi de deseler, imalat mühendisi de deseler, ne derlerse desinler veya ne kavram koyarlarsa koysunlar, sizin anlayacağınız dil üretimle imalatın bu şekilde nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Bu da şu oluyor aslında, siz üreteceksiniz, katma değer yaratacaksınız. Yani bir işletmeye gittiğiniz zaman hem üreteceksiniz hem imalatçı olacaksınız arkadaşlar, hem de sayısını arttıracaksınız. Yani sizden şunu istemezler. İşte Ahmet Mehmet sen sadece benim ürünüme bir üretim mühendisi olarak katma değer yarat ve bunun daha güzel olmasını sağla diye bir kavramda bulunmazlar. Hiçbir zaman bu reelde böyle bir karşılığı yok. Veya size şunu demezler. İşte sadece sayısını fazla üretsen benim için yeterli. Ya sen işte kalitesine, diğer kavramlara bakma, sadece fazla üret. Böyle bir kavram da olmaz. O yüzden biz de ne dedik arkadaşlar? Üretimle imalatı aynı disiplin içinde inceleyip, aynı disiplin içinde öğrenip kavramamız gerektiğini Anladığımız için zaten size bu bölümde bu eğitim sürecince konular anlatacağız. Şimdi ben burada anlatacağım konuların tabii ki çoğunluğu tamamen sektördeki tecrübelerimle aktaracağım. Çünkü ben de uzun yıllar üretim müdürlüğü yapmış birisi olarak üretim müdürlüğünde veya üretim süreçlerini, imalat süreçlerini, imalat nasıl yürüyeceğini, işte işletme müdürlüğü süreçlerimiz de çok yoğun oldu. Burada işleyeceğimiz konuda daha çok sizin spesifik, reel olarak neler var, neler yok, bunların üzerinde duracağız. Reeldeki teorilerin üzerinden ben gidiyorum. Yani size anlattıklarım spesifik olarak birebir işletmelerde uygulanan yöntemler olduğunu unutmayın. Şimdi